Reenkarnasyona inanmayanları bile bir tık şüpheye düşürecek Pollock ikizlerin hikayesi. Bu ailenin 6 ve 11 yaşındaki kızlarıyla beraber hayatları çok güzel bir şekilde devam ediyordu. Aile kızlarına düşkün ama kızlar birbirlerine daha da düşkünlerdi. 5 Mayıs 1957 günü iki kız kardeş beraber arkadaşlarıyla beraber kiliseye gitmek için evden ayrıldı. Daha sonrasında psikolojik problemleri olduğu öğrenilen bir kadın arabasını bir anda bu kızların üstüne sürerek onların hayatını kaybetmesine sebep oldu. Olayın ardından polis kızlara çarpan kadını ve eşini gözaltına aldı. Kadın sorguda onun da iki tane kızı olduğunu ve devlet yetkililerini sen bu çocuklara iyi bakamıyorsun diyerek onları alıp yetiştirme yurduna götürdüğünü söyledi. Bunun sonrasında da ben kendi çocuklarımla olamadım, kimse olamasın diyerek arabayı üstlerine sürdüm dedi. Soruşturmanın ardından çift tutuklandı. Adam birkaç sene hapis yatıp geri çıktı ama kadın ömrü hayatını akıl hastanesine geçirmeye devam etti. Hayatını kaybeden kızların anne babası ise o dönem acılarını unutmak için dine yöneldi. Kadın olay yaşandıktan bir sene sonra hamile kaldığını öğrendi. Hamileliğin 3. ayında da başka bir yere taşındılar. Doğumdan sonrasında da çocuklarımız böyle bir yerde büyümesinler istemiyoruz diyerek eski evlerine geri taşındılar. Biraz zaman geçtikten sonra aile Jillian ve Jennifer adını verdikleri kızlarında bir takım değişiklikler olduğunu fark etti. Jennifer'ın kalçasında ölen ablasıyla aynı yerde bir doğum lekesi vardı. Ve aynı şekilde yine ölen ablasının yüzünde oluşan bir yara izi kızda da vardı. Çocuklar 4 yaşına geldiklerinde olaylar daha da gelişti. Aile daha 4 yaşındaki çocuklarının bulundukları bölgedeki her şeyi bildiğini fark etti. Çocuklar ablaların gittiği parkı, okudukları okulları, arkadaşların evlerini hepsini tek tek gösterip bunların kimin evi olduğunu söyleyebiliyorlardı. Hatta ikizler bir gün annelerine anne her zamanki gittiğimiz parka gidelim diye tutturup ardından ablaların gittiği parkı elleriyle koymuş gibi bulup orada oynadılar. Bu ikiz kızlar aynı dakikalarda dünyaya gelmiş olmasına rağmen ablasının yara izine sahip olan kız gerçekten bir ablaymış gibi diğer kardeşine ablalık yapıyordu. Anne bu kızların diğer kızlarına çok benzediğini fark edince de önlerini diğer kızların oyuncaklarını serdi ve seçmelerini istedi. Kızlar normalde hep oyuncak kavgası yaparlarken biri diğer ablasının, diğeri de diğer ablasının oyuncaklarını seçti ve bir anda Noel Baba bize getirdi bunları diye bağırdılar. Anne bunu duyunca daha çok korktu çünkü diğer çocuklarına bu oyuncakları verirken bu oyuncakları ise Noel Baba getirdi demişti. Anne daha sonrasında kapı eşiğinden onlar oynarlarken gizli gizli dinlemeye başladı. Kızlar ilk başlarda normal sohbetler etmeye devam etseler de daha sonrasından ablarının yaşadığı kazayı bizzat oradaymış, kendileri yaşamışlar gibi anlatmaya başladılar. Birkaç ay sonra aile beraber dışarı çıktı, yanlarından da egzozu patlamış bir araba geçti. Arabanın sesini duyan kızlar da bizi almaya geliyor diyerek yere kapanıp ağlamaya başladı. Ailenin hayatı bu şekilde yeni doğan kızlarından, ikizlerinden, ölmüş ablaların hayatlarını dinleyerek geçti. Aile de zamanla bu çocukların reenkarne olduğuna inandı. Dönemine damga vurmuş bir psikolog da o dönem kızların hayat hikayesini de içine alan bir kitap yazdı. Çoğu insan aile kızların acısını unutmak için bunları uydurdu dese de kızların doğum lekelerinin ablalarıyla aynı yerde olmasını ve bu kadar fazla şey bilmelerini kimse açıklayamadı.